Efendim.
Ne yapıyorsun?
Sağ olasın. İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Sen neredesin kaç gün?
Sana dedim ya annem rahatsızdır. Ben acilen Bingöl'e gitmek zorunda kaldım.
E sen telefonu kapatıyorsun ya, olur mu böyle?
Ya kart evde bırakmıştım ondan yani. Ben döndüm. Kusura bakma. Sen ne yapıyorsun?
Benim morali sıfır, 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 sıfır.
Ya ne oldu ya?
Sen bilmiyor musun?
Ya kusura bakma dedim ya ya. Abartma lütfen.
Sen neredesin?
Ben şimdi Cizre'deyim.
Ben yarın oraya geliyorum.
Tamam.
Söz mü?
Vallahi gel. Tamam. Ha, görüşürüm.
Bana görüşen mi? Nerede?
Cizre'ye gel.
Nerede?
Ben bir mahallesine gel.
Ay canım benim. Sana var ya. Sana orada yerim, yerim.
Yok ya.
Vallahi öperim, yerim.
Tamam tamam, anladım.